Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyuncak bebeklerimi tanıtacağım. Zeynep de bana yardım edecek. Şimdi oyuncak bebeklerimi başlıyoruz. Dur. Burası Barbie'nin ailesi, annesi, babası falan. Bunlar teyzesi, yengesi, halası var. Buradakileri, şuradakileri. Bunlar işte kuzenleri,
Yengeleri, halaları Burada da peluş hayvanlar var.
arkadaşları falan.
Burada da peluşlar var. Mesela çocuk
Defne, Ali, Alev, <laughs> Pepe, Şila, Nazlı, Ali, Poyraz, Elif ve Damla olarak.
Damla.
Bundaki peluşların isimlerini tanıtsın Zeynep şimdi bizlere.
Bu ayı, bu arı maya, bu eşek, bu deve var. Burada inek var. Burada Mickey Mouse var. Burada unicorn var. Çikolata var ve bonbon var. Bonbon.
Evet, bizim tanıtacaklarımız bir de Polly Pocket var. Polly Pocket'larımı da tanıtacağım. Şimdi başlıyoruz. Duygu, Alev, Elif var burada da. Bunlar da bir arkadaşları. Benim oyuncaklarım bu kadar ki. Şöyle koyalım. Benim oyuncaklarım bu kadardı. Sizlere abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.